Bu arada Bedir Çağlayan abimizi de rahmetle anıyoruz.
Ya sabır ya Allah. Rahmetle anıyorum. Rahmetle anıyorum tabii.
Ee, bizim de çok değerli bir dostumuzdu.
He.
İyi bir Urfalıydı.
Allah rahmet etsin.
Hakiki bir Urfalıydı.
He. Şimdi plakı tamamlayak. Arkasında okuyak ya.
Evet, evet. <laughs> Bundan öbürüsünü de daldıra.
<laughs> Gel, hayır. Bu nostaljim adam gene aynı öyle, öyle okuyacağım.
Peki, evet.
He. Bir yalancı yaramaz, söz verir hiç aramaz. Sen açtı bu yarayı hiç kimseler saramaz. Bir yalancı yaramaz, söz verir hiç aramaz. Sen açtın bu yarayı hiç kimseler saramaz. Züleyha geç kalma ha Züleyha, ağlatma ha Züleyha, bekletme ha, Anzılha'ya gitme ha. Sevdim seni sevmedin, hiç yüzüme gülmedin. Gözyaşım sele döndü, bir kerecik silmedin. Züleyha bekletme ha Züleyha, ağlatma ha Züleyha, geç kalma ha, Anzılha'ya gitme ha. Züleyha bekletme ha Züleyha, bekletme ha, Anzılha'ya gitme ha Züleyha. Giderim gider oldum, sade gam keder oldum. Züleyha sen gideli Yusuf'tan beter oldum. Züleyha bekletme ha Züleyha, ağlatma ha Züleyha, geç kalma ha, Enzilha'ya gitme ha.
Dilinize sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Bizi yetmişli yıllara götürdünüz.
Öyle oldu, öyle oldu.
Ee, bu eser bence o zaman bayağı bir e, ses getirdi. Kimler okudu? Sizlerden başka okuyanlar oldu mu?
Şimdi <laughs> sıkmıyoruz. Zamanımız var mı? Yani sohbet.
E, var tabii ki var zamanımız var.
Ha, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi Abuzer Bey yetmiş yılında ben bunu... Ha, onun için Mardin'e gitmiştik ya, bir virgül noktalı yok.
Evet, evet, evet.
Yani kimse de, kimse demesin hırflamış unutuyor.
Evet. Mardin'den <laughs>
<laughs> İşte benim yaptığım ilk eser Hülya'dır. Züleyha değil.
Evet.
He. Ben işte bin dokuz yüz yetmişte, şimdi herkes der ki işte bu Hülya kim? Aslında ben o eseri yaptığım zaman ismi Hülya da değildi.
Genellikle tabii türkülerin birer hikayesi oluyor.
Oluyor he.
Yani hikayesi olanlar varsa da onu da öğrenmek isteriz.
Hani Züleyha'nın bir hikayesi yok. Züleyha bir inat üzerine yapıldı. Onu işte noktalı virgül niye koyduk orada?
E, Züleyha'nın kendi hikayesi var zaten.
Benim ona hikaye uydurmam ama zaten
Ee, e, ha, Urfa'da e, Hazreti İbrahim'in ateşe atılışı, işte Züleyha, onun bir hikayesi var. Evet, Hülya, Hülya dediniz.
haddim değil ona. He. Şimdi o Mardin'deki öğretmenlik dönemimde ben o türküyü bir Leyla'ya yaptım. Yalnız buradan e, hanım da üstüne bir şey alınmasın. Biz o zaman nişanlı falan değiliz yani. Ha, ben o zaman hürrem yani, serbestim. Bu, bu, yok karıştırmayayım yani, o da yanlışlık olmasın.
Şimdi ortalığı karıştırmayalım.
Bir, bir şey var da bir niye söylemediği derse hesabını vermek zorunda.
E, böyle bir şey yok diyor. Bir şey yok yani.
Affedersiniz. Şimdi efendim gerçekten e, ben o eseri yaptığımda o isim Leyla'ydı. Ama gerçekten hani o yanılacak yeşil gözler de şimdi Abuzer abi beni bağışla. Şimdi Allah'ın bildiğini kuldan saklamıyor. Gerçekten de eğer bir şey aranırsa, bir mana aranırsa o yeşil gözlere yanacak yeşil gözlerdi yani. Zaten hani işi biliyorsun, herhangi bir şekilde birisiye bir iğne sokmazsa olmuyor yani. Ben o eseri Leyla etki etkilenildi yani, o bir gerçek.
Bir şeyden etkilenmen lazım.
Hülya'yı ben orada yaptım. Adı sonradan Hülya oldu. Ben ki Leyla'dı. Bizim bir kardeşimize verdik. Geldi sağ olsun, plaka okudu. Ondan sonra e, Hülya e, öylece kaldı. Kalınca ben de işte böyle sonuçta bizde Gedemeç meşhur.
Evet.
Evet. Bütün samimiyetimle, bütün şeyimle anlatıyorum. Gedemeç'te akşam ezanı böyle oturuyorum ben bir işte saz elimde ben bir Geldi mi geliyor işte. Biri bir yerde dedi ki Züleyha bekletme ha. Oldu yarım saat. Sözü, müziği, yapımı, bitişi inan Allah'tan yarım saatte iş bitti. Biz o zaman ne nota var, ne bilmem, hani bu işin usulleri böyle değil. Bu kadar teknik, bu kadar kolay. Şimdi bilgisayara tık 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 yazdım, çizdim, sildim.
Evet.
Nerede bu? Onu bir şekilde getirdik nihayetinde. Belirli bir imkanlarımız dahilinde bir kayıt imkanımız oldu. Ben gittim İzmir'e. İzmir'e gittim. Hüseyin Güçlü vardı sağ olsun. Allah selamet versin. Ellerinden öpüyorum buradan, selam saygımı sunuyorum. Dedi ya bizim Mahay dedi İzmir'de. Mehmet Güçlü'den bahsedeyim. Git İzmir'e adam gidiyorsan git Mahay'ı gör. E baba gittim. Mehmet abinin yanına gittik. Mehmet Güçlü. O zaman gerçekten İzmir'i sallıyor yani.
Güçlü yani. O zaman gerçekten güçlü.
Tabii gerçekten güçlü yani. Bu, bu bir gerçek.
Evet.
Hani Erkin Koraylar bilmem neler, o Ekici Över gazinosu Mehmet Güçlü dedi mi sallanıyor.
Tabii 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 tabii. Tabii tabii.
Bu, bu bir gerçek. Saygılarımı sunuyorum ona da sağ olsun. Dedim Mehmet abi ya ben böyle bir şey, ya işte Serde garibanlık var ya, evi yıkıla bu.
Yani biz bir şey yapmışık ama utanıyoruz da onu hani başkasına söyle.
O da işin güzelliği aslında.
Vallahi ya Abuzer Bey yani.
Evet.
Bunu hala da atmış değiliz yani. Şu anda e, antiparantez belirteyim. Beni bağışlayın. Beni çok konuşturdum. Ben utanıyorum seyircilerimden yani.
Estağfurullah, rica ederim.
Bu adam ne geveze bir herif, nereden getirdi demesinler size.
Estağfurullah, rica ederim.
Yani o eserimizi anons ederken bile adama hani bir sıkıntı. Şu anda benim elli tane eserim var. Bunun yirmi yedisi yayınlanmış. yirmi üçün üstünde sıfır eser var. Gidip herhangi bir firmaya bende bu var işte diyemiyor. Hala biri beni arayacak. Hoca ya bir şey var mı okuyak? Tamam o zaman. Hala da beleyim yani. Onu da bilesin. Yani.
Yani okumak isteyenlere de burada da tabii bir çağrımız olsun.
Ha bu, bu, bu senin lütfun oldu.
Hocamızın daha <laughs> daha duyulmamış e, çok güzel eserler var.
Benim gene bir düşüncem de yoktu yani. <laughs> Sağ, sağ olsun.
Ben gerçekten dinledim.
Allah razı olsun.
E, yani plaka girecek olan, kaset yapacak olan e, insanlar e, hocamızı bulsunlar, istifade etsinler.
Bütün hemşehrilerimizin emrinde. Bütün Allah razı olsun.
Hocam Hülya, evet Hülya'da,
Ha, ben dedim ya Hülya'yı orada bıraktık. Hülya yani o kardeşimiz plak yaptı ve öylece kaldı tabii.
evet.
Ee, dedim ya Mehmet abi ben böyle böyle bir şey azıcık bunu bir dinle beğeneyim sen. Mehmet güçlü o zaman. Gerçekten güçlü bu biraz evvel buyurduğum gibi. Dinledi. Lo dedi hoca bu ne lo ha ha ma ha. Ona keyfi yok. Neyime lazım? Ben oradan İstanbul'a geçtik. Yani bir, acizane bir yani yaz tatili yapıyoruz. Öğretmeniz yani bir imkanımız olmuş.
Evet.
Allah kendini nur içinde yatırsın. Mahmud abi, Mahmud Coşkun Ses bir vesileyle onun gittiği bir programa gittik, bir düğüne gittik. Bunu dinledi. Dedim Mahmud abi bu emride oku dedi. Yok. Bak şimdi o adam hak dünyada, biz batıl dünyada. Dedi bunu sen plak söyleyeceksin, plak yapacaksın. Hiç yolu yok. Ben okumayayım. Bu çok güzel bir eser ama bunu sen oku. İşte abi unutulmuyor yani. Jestler, güzellikler unutulmuyor. Mahmud abi olur mu ya? Benim hiç yani böyle bir hazırlığım yok. Hani o zaman işin e, bestekarlık formundayız, formasyonundayız. Yani düşünmüyorum bile. Yani, sanatçı olayım, plak yapayım. Allah da biliyor yani. Bütün kalbimle bunu itiraf ediyorum. Dedi yok bunu sen, ben size bunu plak yaptıracağım. Ben hayalimden bile geçmiyor.
Evet.
Ben eserimi birine verip okusun diye düşünürken adam bizi neyse aldı tuttu kolumuzdan bizi Bedir Çağlayan'a götürdü. Bedir Çağlayan işte, işte o zaman e, Urfa'nın sesi e, firma.
Sınıf sahibi de.
Evet. Gittik. Öyle oldu böyle oldu, başınızı ağrıtmayayım. İşte biz e, Züleyha'yı böyle okuduk.
Estağfurullah.
E, ilk eserim Hülya'dır. Ama o öyle, onu daha sonra canlandıracağız.
Hülya'yı bildiğim kadarıyla sonradan e,
Onun olaylarını daha sonra eğer müsaade edersen izah ederim.
yani bence Hülya'yı e, dinleyelim.
Dinleyelim değil mi?
E, yani İbrahim Tatlıses de okudu bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
Sonra başkaları da e, okumuştur.
Evet.
Bilhassa Züleyha'yı da e,
İşte yirmi sene sonra İbrahim, yirmi yirmi beş sene sonra sağ olsun bu eserle ilgilendi. Çok teşekkür ederim ona, lütfetti. Evime kadar geldi, oturduk bir gecede sabahladı. O gece de benim evimde saz yok. Dükkanda bırakmışım, saz yok. Dedi ya hoca adı gel ağam. Ya o Çetin Hoca'nın evinde saz yok. Ya valla Ya Bülbül hakkı için bunu kime söylesem inanmaz. E, orada sağ olsun gene Hülya Avşar hanımefendi de beraberdi, bize misafir oldular.
Evet.
O eseri verdik, okudu. E, o ilk kasette plaka okuyan kardeşimizi de çağırdık ki sen de gel buna şey ver. Hani ona eseri verdik, onun adına yazılmış o anda.
Evet.
O oldu bitti neyse, şimdi Hülya'yı mı söyleyek baba?
Ee, <laughs> bir Hülya'yı dinleyelim, evet.
Ha. Değil yani ha, güneş balçıkla sığan şey tamam.
Evet, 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 evet.
Ben kahvemden biraz alayım, kusura bakmasın.
Tabii ki, hay hay. Afiyet olsun.
Almanya'ya gittik, Nescafe'yi öğrendik.
Afiyet olsun.
Yeşil gözlere yandım, benim olacak sandım. Meğer vefasızmışsın, yazık sana inandım. Yeşil gözlere yandım, benim olacak sandım. Meğer vefasızmışsın, yazık sana inandım. Hülya neden böyle Hülya, derdini söyle Hülya, gönlünü eyle Hülya. Hülya neden böyle Hülya, derdini söyle Hülya, gönlünü eyle Hülya. Aşkın beni yakmasın, sana eller bakmasın. Tut gönül ırmağını, sana doğru akmasın. Aşkın beni yakmasın, sana eller bakmasın. Tut gönül ırmağını, sana doğru akmasın. Hülya neden böyle Hülya, derdini söyle Hülya, gönlünü eyle Hülya. Hülya neden böyle Hülya, derdini söyle Hülya, gönlünü eyle hülya.
Diline sağlık.
Allah razı olsun.
Biraz da e, müzik, gazino çalışmaların e, oradan bahsetsek, e, nerelerde çalıştınız, kimlerle çalıştınız, e, bize bu konuda bilgi verirseniz sevinirim.
Tabii, tabii, tabii. Abdülhey. Şimdi işte onu arz ettim. bin dokuz yüz yetmişte plakı yaptıktan sonra e, Suruç'a tekrar e, dönüş yaptık. Benim o zamanki Mardin'de askerlik görevim bitmiş. Suruç'ta öğretmenlik yapıyorum. Bu arada benim Ziya Demirdöven, Allah gani gani rahmet eylesin, Milli Eğitim'de gene öyle bir hocam, benim ilkokul müdürüm. İstanbul'daki bir düğünde karşılaştık, dedi ya ne diyorsun sen? Dedim vallahi işte Suruç'tayım. E madem sen böyle şarkı türkü söylüyorsan oğlum Suruç'ta ne işi var? Seni aldırak İstanbul'a. Tabir bu Abuzer Bey. Dedim hocam vallahi ne bileyim keyfiye eğer olursa gelim.
Evet.
O e, rahmetlinin e, himmetiyle biz tayinimizi istedik İstanbul'a ama o dönemde ben bunu okuduktan sonra sene bin dokuz yüz yetmiş iki Abuzer Bey ben bakıyorum günde beş tane Züleyha çıkıyor. Ayfer Ünler okuyor, Seyfettin Sucun, Nuri Sesi Güzel. E, abim bunu tabii Fevzi Bey'in yanına gidiyor. O zaman Fevzi Bey'le Fevzi Kızıltaşoğlu, Bedir Çağlayan ortak Urfa'nın sesi. Orada plakı dinliyor. Ya bu nedir, bu kimdir dedi, bu plakı demiş, bu plakı bir verin azıcık bir dinleyeyim, almış götürmüş. Heh. Orada onu işte beğenmiş, okudu. Nuri Ses Güzel okuyunca, yani işin gerçeği bu. Yani bizim işte benim arz ettiğim o böyle vura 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 bir şey olmaz. Olmaz. Olmadı da yani.
Evet, evet, evet.
Olmadı da buna itiraf ediyorum. E, Nuri abi okuyunca eser patladı. Günde beş tane Züleyha çıkıyor. E, benim ben Suruç'tayım, bir şeyden haberim yok. Biz kalktık e, tayinimizi İstanbul'a, öğretmenlik tayinimizi istedik. İstanbul'a geldik. Şimdi artık benim işim gündüz e, on ikiye kadar, bire kadar okul, ondan sonra un kapanı, git Züleyha'nın telif haklarını
Evet.
takip et. Böylece bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılına kadar, bu arada e, Nuri abiyle de tabii tanışıklığımız Züleyha vesilesiyle oluştu. Ben altı sene Nuri Sesi Güzel'e sahnede saz çaldım. Onun ekibinde.
Evet.
He. Bundan da gurur duyuyorum. Benim güzel bir abimdir. Ee, bu yetmiş sekizde Nuri abi sahne işini yani şeyde kapattı. Ben de kendim çalıp söylemeye başladım işte.
Evet.
Gazino hayatına dersen e, yanlış bir iş yaptık biz tabii. Bir sanatçı, bunu bütün e, şu anda beni dinleyen ve bu işe heves eden sanatçı kardeşlerime ben vasiyet ediyorum. İyice kafalarına yazsınlar. Bir sanatçı kasada olmayacak.
Sanatçı sahnede olacak, masada kazanır, kasada kaybeder. Hiçbir sanatçı ben dükkan açayım, gazino çalıştırayım demez. Ben bunu yaşadım.
Evet, sizin Un kapanında gazinonuz bir, bir müddet öyle de bir şey bence vardı.
Masada, masada beni çok sever. Hayır, ben e, Yeni Kapı'da, Samatya'da böyle Marmara'ya cepheli çok güzel yerlerim oldu. Çok güzel bin kişilik gazinolarım oldu. Çalıştırdım. Ondan bir hayır görmedim. Kimse de bir hayır görmez. Hiçbir sanatçı gazinoculuğa, işletmeciliğe tevessül etmesin. Çünkü masada kazanır, ağabey, baba kendini öperler. Kasada hesap vermeye geldiği zaman kendinden kavga ederler. Akıllı olsun. Hiçbir sanatçı kardeşim işletmeciliğe soyunmasın, aklı varsa. Benim de acizane vasiyettim. Mümkün değil.
Evet.
Ya sanatçı olacaksın, sahnede olacaksın ya da işletmeci olacaksın, kasanın başında olacaksın. Benim bu hayatımı ben hiç anlatmak istemiyorum. Benim için bir yıkımdır yani gazinoculuk hayatı. Keşke yapmasaydım.
Evet.
Türk.
Eserleriniz dediniz, isterseniz bir isimlerinden birkaç tane bahsedersek, e, elliye yakın mı demiştiniz?
Şimdi benim e, Abuzer Bey şu anda yaşım şu anda elli yedi yaşını bulduk.
E, okunan e, meşhur
Şu anda elli dört tane eserim var. Daha demek üç tane hakkım var. Yeni eser yapabilirim. Yaşımı doğru.
e, isimlerinden böyle birkaç tane.
Heh. Şimdi işte başta sizin de buyurduğunuz gibi işte Hülya'yı yaptık. Ondan sonra Züleyha. Gel gel kaçma sevmişem. Eyvallahım yok kimseye. Oy mahizer mahizer. Hülya, onu başta söyledik.
Evet.
He. Ondan sonra bu, suçum nedir söyle bana. Sevda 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 mısın? Bakır Bey çok merak ediyor. Bu arada canlı çalıp okumak istediğim bir parça daha var eğer e, müsaade ederseniz.
Hay hay. Tabii ne demek?
He. E, onu da bir okuyayım. Yani değişik.
Hay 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 tabii ki.
Son yaptığımız şeylerden bir şey bu.
Tabii ki tabii ki tabii ki zevkle dinleriz.
He. He. Ama e, lütfederseniz ben affınıza sığınarak bir dilimin döndüğü kadar bir uşak gazel okumak istiyorum. Arkasından da o parçayı okuyalım ve
Vallahi çok iyi olur. Hani siz hani ne demek?
bilmiyorum. Affeder misiniz beni? Ben önce Abuzer Akbıyık'ın affına sığınmak zorundayım.
Estağfurullah, rica ederim.
He.
Ee, yani hani diyor elmaya elma da demesini, alma da demesini biz biliriz. Yani biz gazel de okuruz yerine göre.
Allah razı olsun.
Yerine göre türkü de okuruz. Yerine göre şarkı da okuruz.
Çetin Özdemir kendi eserini okurken muhayyer okur da ama bir e, Nezihe'nin bir gazelini okurken bir Urfalı'dan ica, şey almak, icazet almak zorundadır yani.
Vallahi varını veren utanmaz.
Bunu ben teşekkür ederim. Bizimki bu kadar. Efendim ben e, Nezihe Hanım'ın bir gazelini dilim döndüğü kadar hemşehrilerime okumaya çalışacağım. Arkasından da son yaptığımız eserlerimizden biri Adalet mülkümün temeli dersin. Mülkü sen alırsın, adalet bana diyeceğiz.
Evet. <laughs>
Mecnun isen ey dil, Mecnun isen ey dil, sana bir Leyla mı bulunmaz? Bu goncaya bir bülbül şeyda mı bulunmaz?